Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu KDV. Gördüğünüz gibi bugün ofis boş. Hatta sesim biraz yankı yapıyor da olabilir. Çünkü taşınıyorum. Bildiğiniz gibi önceden ofisim Ataşehir'deydi. Yani şu an bulunduğum ofis. Birkaç gün sonra bulunmayacağım ofis. Ofisimi Maltepe'ye taşıyorum. O yüzden ne ruhsatım, masam vesaire hepsi bomboş. Toparladım. Bugün yarın Allah'ın izniyle taşınmış olacağım. Küçük ayrıntıyı verdikten sonra videoya başlayalım. KDV nedir? Filmlere, dizilere, romanlara konu olmuş bir vergiden bahsediyoruz. KDV yani katma değer vergisi.
Tempo tutup zıplayın KDV.
Katma değer vergisi şu demek: bir ürünü veya hizmeti satarken alıcıya yansıttığınız vergi. Kanunda ürün veya hizmet satışı değil de teslim ve hizmetler olarak geçer. KDV bu.
Baba 400'ü verdik, KDV içinde içinde.
Bazı ülkelerde de faturalarda görmüşsünüzdür. Yurt dışından alışveriş yaptıysanız veya gittiğinizde fişleri kontrol ettiyseniz VAT diye bir şey yazar. V, W değil, V, A ve T. Value Added Tax, yani bizdeki neredeyse birebir çeviri. KDV'nin birebir çevirisi gibi. Gelelim Türkiye'deki katma değer vergisi oranlarına. Birkaç yıl önce 1, 8 ve 18'di. Şimdi ise 1, 10 ve 20. 2023 diye hatırlıyorum. 2023'te diye hatırlıyorum. Bu oranlar değişti. Katma değer vergisi ne zaman ödeniyor? Katma değer vergisini şirketler her ayın 28'inde bir önceki ayın katma değer vergisini beyan edip ödüyorlar. Yani şu anda Eylül ayındayız. Ağustos'un katma değer vergisi 28 Eylül'de, 28 Eylül'e kadar beyan edilip ödenmiş olması gerekiyor. Peki nasıl hesaplanıyor? Burada ben hatırlıyorum okulda birinci sınıfta asla bunu kafama almamıştım. Hatta ilk sınavımdan da 5 veya 10 almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Muhasebede bu katma değer vergisi meselesi aklıma o zaman yatmamıştı. Şöyle iki tane ayrı not kağıdında bunları yazdığınızı düşünün. Zaten faturalarda katma değer vergisi ayrı yazılır. 100 liraya aldığınız bir ürün varsa mesela 100 artı KDV'ye aldığınız bir ürün varsa %10'luk 110 TL yazar ama matrah 100 ya da mal veya hizmet 100, KDV'de 10 lira yazar. O sattığınız ürünlerin KDV'sini bir kağıda, o ürünü aldığınız daha uygun alacaksınız tabii ürünü. O ürünü aldığınızda veya alırken çektiğiniz zahmetleri, giderlerin diyelim, alırken yüklendiğiniz KDV'leri de bir yere yazıyorsunuz. 100 liralık sattım, 10 TL KDV'si var. Yani KDV dahil 110 TL'ye sattım. Bunu 50'ye almıştım.
Bu da %10'luk olsun. 50'ye almıştım. Nakliye masrafı yaptım vesaire. Aldığım ürünlerin toplam KDV'si de 80 TL, yani 88 TL, KDV'si 8 TL olsun. Bu 10 TL'den 8 TL'yi çıkarıyorum. Kalan kısmı devlete KDV olarak ödüyorum. Diyelim ki tam tersi oldu. O ay satışlarınız çok iyi değil veya çok fazla stoklu çalıştınız. Yani aldığınız KDV daha yüksek. O zaman ne oluyor? Defterleriyle bakalım. Bu sefer de aldığım ürünün KDV'si 200 TL'nin 200 TL artı KDV olsun. Aldığım ve alırken katlandığım giderler. 200 TL artı KDV olsun. Yani 20 TL alırken 20 TL aldığımın ve giderimin KDV'si. Ama yine sattığım üründe 100 TL olsun. 100 TL artı KDV. Ne oluyor? 20 TL burada, 10 TL de burada. Yani ne yaptım? Fazladan KDV ödemiş gibi bir şey oldu. Bu zaman da ne yapıyoruz? Buradaki KDV devrediyor. Bir sonraki aydaki satışlarınızdan bu KDV'yi devreden KDV olarak indirebiliyorsunuz. KDV'den matrah bulmak, matrahtan KDV bulmak esasında basit olarak yapılabilir ama ben yine de makineyle yapmak istiyorum diyorsanız aşağıya bir link bırakacağım. Bu reklam vesaire değildir. Burada uzun uzadıya anlatmayalım. Oradan bütün hesaplamaları yapabilirsiniz. Şimdi KDV'yi anlatınca KDV iadesinden bahsetmezsek olmaz. KDV iadesi ise şöyle, herkes KDV iadesi alamıyor bir kere, onu bilelim. Yani benim devreden KDV'm var, o zaman kesin iade alırım diye bir şey yok. Onu bir aklımızdan çıkartalım maalesef.
Maalesef, maalesef, maalesef. Pardon.
KDV iadesi bazı sektörlerde ve bazı işlemlerde oluyor sadece. En çok örnek gösterilenleri söyleyeyim. Mesela inşaat işlerinde çok olur, ihracatta da olur. Neden? Çünkü ihraç ettiğiniz ürünler KDV'den istisnadır. İhracat yapıyorsunuz, KDV ödemezsiniz. Fakat o ürünleri aldığınızda alırken belli bir KDV'ye tabiri caizse maruz kalıyorsunuz. Bu ürünleri alırken ödediğiniz KDV'leri de iade alabiliyorsunuz. Bazen nakdi, bazen de zaten ileride ödeyeceğiniz vergilere veya eski vergi borçlarınıza mahsup ediyorsunuz.
Hani radyodan dolayı kendisine borcumuz vardı ya, ona mahsuben.
KDV iadesi ile ilgili zaten bir video çekeceğim ama kısaca bahsetmek istedim. Bu arada 2 yıllık zaman aşımı süresi var. KDV iade taleplerini de yapmayı unutmayalım. KDV sayfalarca kanun metni olan ve aslında çok da derinlikli bir konu. Burada temel bir video çekmek istedik. İleride her şeyin detayına ineceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.